Sindirim sisteminin merkezi olan ve ikinci beyin olarak tanımlanan bağırsakların sağlığı tüm metabolizmayı doğrudan etkiliyor. Bağırsaktaki mikrobiyal dengenin doğru olduğunda tüm vücudun olması gibi çalıştığını uzmanlar ifade ediyorlar. Bu videomuzda geçirgen bağırsak sendromunun ne olduğuna ve nelere dikkat etmemiz gerektiğine, nelerin iyi geldiğine dair bilgiler vereceğiz. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Denge bozukluğunda kronik stres, kronik kabızlık, pestisitler gibi çevresel toksinlere maruz kalma, kötü beslenme veya antibiyotik alma nedeniyle zararlı bakterilerin bağırsaktaki hücreler arası sıkı bağları bozduğu uzmanlar tarafından ifade ediliyor ve şunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer bu bağlar bozulursa kan dolaşımına zararlı maddeler, toksinler ve sindirilmemiş besinler geçebilmektedir. Bağışıklık sistemimiz ait olmadıkları organizmaları gördüğünde saldırarak tahrişe ve iltihaplanmalara neden olur. Bu durum geçirgen bağırsak sendromu veya halk arasındaki tabirle sızdıran bağırsak olarak tanımlanır. Baş ağrıları ve depresyon hali görülebilir. Bağırsaktaki bu sızıntının şişkinlik, kramplar, yorgunluk, gıda alerjileri ve hassasiyetleri, gaz ve baş ağrıları gibi problemlere neden olabilir. Aynı zamanda otoimmün hastalıklar, depresyon ve diğer duygu durum bozukluklarına yol açabilir. Diyabet, iltihaplı bağırsak hastalığı ve multipl skleroz gibi hastalıklarla bağlantılı olabileceği çalışmalarda görüldü. Bozulan bakteri dengesini düzeltmek, hasarlı, yaralı, sızıntılı bağırsak duvarını ve bağırsak epitel dokusunu iyileştirmek için doktor ve diyetisyen kontrolünde özel bir tedavi ve beslenme programı uygulanması gerekir. Probiyotik içeren besinler mutlaka programa eklenmeli. Beslenme programına göre bağırsak duvarında tahribata sebep olabilecek şeker ve şekerli besinler diyetten çıkarılmalı. Diyetisyen kontrolünde gluten ve süt ürünleri kişinin semptomlarına göre belirli bir süre diyetinden çıkarılmalı, sonrasında semptomların azalmasına bağlı olarak kademeli şekilde tekrardan beslenme programına eklenmeli. Kafein içeren yiyecek ve içecekler sızıntıyı artırıyor. Bağırsaktaki sızıntıyı artıracak kafein içeren yiyecekler ve içecekleri diyetinizden çıkarmanız gerekiyor. Maksimum günde bir açık çay ve haftada bir iki kez Türk kahvesi olarak sınırlanmalı. Bağırsak florasını iyileştirecek fermente gıdaları, örneğin lahana turşusu, yoğurt, kefir ve ev yapımı turşu gibi besinleri beslenme programınıza dahil etmelisiniz. Gün içerisinde üç beş porsiyon meyve sebze tüketimine özen göstermeniz gerekir. Haftada iki kez ızgara, fırında buğulama gibi pişirme teknikleriyle balık tüketmeniz önerilir. Çiğ badem, fındık, ceviz içi gibi kuru yemişler, avokado, zeytinyağı, Hindistan cevizi yağı gibi besinler sağlıklı yağ içerikleriyle bağırsak bariyerini onarırlar. Beslenme programınıza dahil edilmelidirler.
Vücutta yapım ve onarımda görevli olan protein içeren yumurta, kırmızı et, tavuk, hindi, balık gibi besinler mutlaka diyetinizde bulunmalı. Gıda katkı maddeleri bağırsak bariyerine zarar verdiği için paketli gıda ve içeriği bilinmeyen gıda tüketiminden kaçınmanız gerekir. Bağırsaktaki yaralı bakterileri artırmak amaçlı probiyotik takviyesi alınabilir. Ek olarak doktor kontrolünde D vitamini, çinko ve omega üç yağ asitleri, balık yağı gibi kullanılabilir. Gün içerisinde minimum iki litre su tüketmeye özen göstermeniz gerekiyor. Geçirgen bağırsak sendromu neden olur? Bozulmuş bağırsak geçirgenliğinin kanıtı, sızıntılı ya da geçirgen bağırsak sendromudur. Bağırsak kolonizasyonu anormalse, bağırsak florası sadece fizyolojik görevlerini sınırlı bir ölçüde yerine getirebilir. Ortaya çıkan mikrobiyal bariyer bozukluğu sonuçta mukozada gizli inflamatuar değişikliklere, daha sonra geçirgenlik bozukluklarına yol açar ve patomekanizmalar devreye girer. Bu patojenik bakteriler, virüsler, mantarlar veya parazitlerin mikroekolojik bozukluklar bağlamında mukozal reseptörlere erişmesini ve daha hızlı çoğalmasını, böylece de enfeksiyonları daha kolay tetiklemesini kolaylaştırmaktadır. Mikrop türlerine bağlı olarak mikrobiyal metabolizma nihayetinde bağırsak ortamı için yararlı olan veya sisteme birçok şekilde zarar veren substratlar üretir. Bağırsak epitelinin sıkı bağlantılarının gevşemesi, sızıntı bağırsak olarak da bilinen mukoza geçirgenliğinin artmasına neden olur. Bu nedenle birçok molekül gastrointestinal alandan kan dolaşımına girebilir ve çeşitli reaksiyonları tetikleyebilir. Geçirgen bağırsak sendromu ile ilgili sık sorulan sorular. Geçirgen bağırsak sendromu nelere sebep olur? bir. Gıda duyarlılıkları. Kan dolaşımına giren toksinlerin saldırıları nedeniyle bağırsak aşırı geçirgenliği olan bir kişinin bağışıklık sistemi vücudu belirli gıdalardaki özellikle gluten ve süt, antijenlere daha duyarlı hale getirmekte ve çeşitli antikorlar üretmektedir. iki. Bağırsak hastalıkları. Bağırsak geçirgenliğinin artmasının çoğunlukla huzursuz bağırsak sendromu, ülseratif kolit ve Crohn hastalığı olan bireylerde daha çok görüldüğü tespit edilmiştir. Çinko tavsiyesinin bu vakalarda bağırsak bağlantısının sıkıştırılmasında oldukça etkili olduğu görülmektedir. üç. Otoimmün hastalık. Sızdıran bağırsağın otoimmün, bağışıklık sisteminin aşırı duyarlılığı oluşan tepki, bu hastalığa neden olabileceğinin anlamının anahtarı şudur. Zonulin olarak bilinen bir protein üzerinde yapılan araştırmalardır. Zonulin bağırsak bariyer bütünlüğünü göstermektedir. Sıkı bağları yapıştıran ya da onaran bir proteindir. dört. Tiroid sorunları. Sızdıran bağırsak sendromunun doğrudan etkileyebileceği otoimmün hastalıklardan biri Hashimoto hastalığıdır.
beş. Emilim bozuklukları. Sızan bağırsaklardan kaynaklanan çeşitli beslenme yetersizlikleri, mide asit düzeyinin yetersizliği, yaşamsal döngünün en önemli vitamini B on iki, folat, magnezyum ve diğer enzimlerin emilimini imkansız kılmaktır. altı. Cilt hastalıkları. Bağırsak cilt bağlantılı teorisi yetmiş yıl önce ilk kez tanımlanan bağırsak hipergeçirgenliğinin cilt sorunlarına neden olabileceğini göstermektedir. yedi. Duygu durum bozuklukları. Bilimsel araştırmalar sızdıran bağırsak sendromunun çeşitli nörobilişsel bozukluklara neden olduğunu göstermekte. Geçirgen bağırsak sendromu bitkisel tedaviyle geçer mi? Sizlere dört tane öneri sunacağız. bir. Kemik suyu. Kolajen ve hasarlı hücre duvarlarını iyileştirmeye yardımcı olabilecek amino asit, proline, glisin ve glutamin içerir. iki. Fermente süt ürünleri. Bağırsakların iyileşmesine yardımcı olabilecek hem probiyotikleri hem de kısa zincirli yağ asitlerini içerir. üç. Fermente sebzeler. Bağırsak pH'ını ve bağırsağı destekleyen probiyotikleri dengeleyen organik asitler içerir. dört. Hindistan ceviz ürünleri. Hindistan cevizinde bulunan orta zincirli yağ asitleri diğer yağ asitlerinden daha kolay sindirilebilmekte. Böylelikle sızdıran bağırsağı en iyi şekilde onarmaktadır. Başkalarının da yararlanabilmesi için lütfen videomuzu beğenerek paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.